Merhaba sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili yengeçler, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah sevgili yengeçler. Ben iyiyim. Yine sizlerle birlikteyim. Her hafta olduğu gibi sizler de benim kanalımda mısınız? Çok teşekkür ediyorum şu an beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için sevgili dostlarım. Eğer şu an videonuzu açtıysanız lütfen niyet eder misin? yirmi Eylül haftası kahve falın ve tarot kartın için İnşallah soruların cevaplarını buluruz. Sevgili Yengeç Burcu, hazırsanız ben fincanı sizler için kaldırıyorum. Sevgili Yengeç Burçları için. Evet sevgili yengeçler, bakın efendim sizler de görün. Bana ulaşmak isterseniz Instagram adresim her gün horoskop astroloji kahvem. YouTube katıl butonuyla kanalıma üye olabilir, bakımlarımdan faydalanabilir, detaylı bilgiyi alabilirsiniz YouTube'dan sevgili dostlarım. Bakın bir kemik çıkmış ama hayatınızda çok mühim değişiklikler olabilir sevgili yengeçler ve bu değişiklik bu hafta sizi biraz şaşırtabilir. Bu değişiklikten kaynaklı ama mutlu olacaksınız. Bu değişiklik sizi mutsuz değil, memnun edecek. Güzel değişiklikler olacak hayatınızda. Çok koşturuyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bu senin omuzlarındaki ağır yükler seni oldukça yormuş. Oldukça yorgun hissediyorsun kendini. Kendine hiç vakit ayırmıyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bir e, bıldırcın çıkmış ama burada. Soğukkanlılığınızı koruduğunuzu görüyorum. Hangi olay ve hangi insana karşı koruyorsanız onun ona karşı bir güven sorunu, güven bunalımı yaşıyorsunuz. Şüpheleniyorsunuz ondan. Ya çalıştığınız ortam ya da evde hane halkından biri mi, arkadaşınız mı, dostunuz mu ama onunla lütfen planlarınızı paylaşmayın bu hafta. Sevgili Yengeç Burcu, bu insan çok güvenilmez bir insan. Siz de zaten bunu farkına varmışsınız.
Bacak ağrılarınız biraz bu hafta sizi yorabilir. Ya üzerinde çok fazla duruyorsunuz ya çok, dediğim gibi az önce çok koşturuyorsun. Bütün sorumluluklar senin omuzlarında gibi, birçok insanın yükünü taşıyor gibisin. Ya iş yerinde ya ailede ya da arkadaş ortamında sorumluluklar hep senin omuzunda çıkmış. Sevgili Yengeç Burcu, kendine zaman ayır. Biraz hassassın bu hafta. Katıldığın bir grup var. Bir grup çalışması yapabilirsin. Kalabalık bir grup. Onlarla bir araya geleceksiniz. Karşılıklı konuşuluyor ama biraz e, laflar ve sözler senin e, alınmana neden olabilir sevgili Yengeç Burcu. Çünkü aşırı derecede duyarlısın. Çok hassassın. Zaten o ortamda olmak istemeyeceksin. Hemen oradan uzaklaşacaksın. Çünkü orada e, senin enerjini düşüren insanlar olacak. Sen bunu hisseden bir burçsun. Ve bunu hissedince de zaten ortamdan uzaklaşacaksın. Yani aslında bir sünger gibi sevgili Yengeç Burcu. Bulunduğun ortamda bu hafta lütfen dikkat et. Her şeyi kendine çekiyorsun. Her türlü kişinin sorununu sen üzerine çekeceksin. Senin sorununmuş gibi yaşayabilirsin. O yüzden negatif insanlardan ya da sorun dinleme bu hafta. İnsanların sorunlarıyla uğraşma. Çünkü kendi sorunun gibi yaşayacaksın. Hayallerim var. Bakın ay çıkmış, çok güzel. Hayallerim var. Sevgili Yengeç Burcu. İhtimal vermediğin bir hayalin. Gökyüzüne bakıyorsun çünkü. İhtimal vermediğin bir hayalin, olmaz dediğin bir hayalin gerçekleşebilir. Umutsuzluğa düştüğün bir anda. Bakın aileniz hep yanınızda sevgili yengeçler. Ne yaşarsanız yaşayın, arkanızda aileniz sizi, size kol kanat germişler. Her koşulda sizi çevrelemişler. Başınız ne zaman dara düşse ailenizin yanındasınız. Sevgili yengeç burçları, hemen onların yanına koşuyorsunuz. Kapı hep size açık. Bir istasyondasın. Bir şeyler bekliyorsun sevgili yengeç burcu. Beklediğin biri mi var? Gelmesini istediğin birisi mi var? Bu insan her an gelebilir. Habersiz gelecek ama gelen kişi. Sana oldukça keyif verecek, seni çok yüzünü güldürecek bir insan yolda şu anda. Sen de istasyonda bekliyorsun sevgili Yengeç Burcu.
Burada birikmiş bir borç var. Bir uyarı var sizler için. Sevgili yengeç burçları, bakın bir baykuş var. Alelacele size bir şeyler imzalatılabilir bugün. Önünüze getirebilir, bu hafta önünüze getirilebilir. Ya da kefil olmanız istenebilir. Bir borcun altına imza atıyorsunuz gibi çıkmış. Ama çok güvendiğiniz bir insan için kefil oluyorsunuz. Sevgili yengeçler, güvendiğiniz bir aile üyesi mi, arkadaşınız mı, dostunuz mu? Ama bu imzayı attıktan sonra bu borç size kalabilir. Lütfen sevgili yengeçler dikkatli olun. Bu alelacele size imza attırılan belgeyi çok iyi okumanız gerekiyor. Bakın etrafı o belgenin örümcek ağı var. Yani tamamen bazı olaylar iç içe geçecek. Bu imzayı attıktan sonra hayatınız oldukça karışıklıklar içerisine girebilir. İşin içinden çıkamayabilirsiniz. on rakamı çıkmış sevgili yengeçler. Çok güzel de bir kalp var sizin için. Bu aşk, bu gelen aşk, gönlünü açtığın o insan seni çok mutlu edecek. Merak etme, şüphe duyma ondan. Ama bu aşkı on gün sonra hissedeceksiniz. on gün sonra ya size gelecek ya siz ona gideceksiniz. Bir şekilde bir buluşma, bir konuşma, bu ilişkiye başlama kararı alınabilir sevgili yengeçler. Ama sizi gerçekten mutlu edecek bir insan. Bakın ayakkabı çıkmış. Yani bekarsanız eğer evliliğe doğru bile adım atabilirsiniz bu insanla. Size çok güven verecek bir insan. Gitmeyi planladığınız bir yer var sevgili yengeç burcu ama bu gitmeyi planladığınız yere, yere seyahatiniz çok önceden gerçekleşiyor. Yani siz bile şaşıracaksınız. Planladığınız seyahate vaktinden önce gideceksiniz. Bu yola çıkacaksınız sevgili yengeçler. Büyük bir bina var. Bu bina sizin için çok önemli çünkü sürekli gelip çıkıyorsunuz bu binaya.
Lütfen bu binadaki insanlarla biraz zıtlaşmalar olmuş, küskünlükler olmuş, dargınlıklar olmuş binanın içerisindeki iş yeriniz ya da eviniz bilemiyorum artık. Ya da ailenizin oturmuş olduğu bir evde olabilir. Buradaki insanlarla ilişkiler biraz olumsuza doğru gidiyor. Eğer bu ilişkiyi olumlu yaparsanız, iletişiminize dikkat ederseniz, bu insanlarla iyi anlaşırsanız her şey sizin istediğiniz gibi gerçekleşecek sevgili Yengeç Burcu. Burayla ilgili bu yüksek katlı bir bina ama burayla ilgili bir sonuçlanma, bir belge elinize geçecek. Burayla ilgili anlaşmazlık konusu neyse artık bir uzlaşma gerçekleşiyor. Lütfen olumlu düşünün. Bu yüksek bina sizin için oldukça problem çıkarmış. Buradaki insanlar artık çalışma arkadaşlarınız mı, aileniz mi, arkadaşlarınız mı bilemiyorum, sosyal arkadaşlarınız, ama bu bina kalabalık bir bina, yüksek katlı bir bina ve bu binaya sürekli girip çıkıyorsunuz. Hemen hemen her gün gidiyorsunuz bu binaya. Çok büyük bir kapısı var, demir bir kapısı var bu binanın. Lütfen iletişimimizi olumlu yönde etkileyecek girişimlerde bulunun sevgili yengeçler. Ama bayrak da var yanında. Resmi bir yer de olabilir burası. Kamu binası, okul olabilir ya da mahkeme binası da olabilir tabii ki. Bunlardan gelecek iyi haber sizin orayla iletişiminize ve uzlaşmanıza bağlı. Düşünceler yoruyor sizi sevgili yengeçler. Başınızın üstünde bulutlar var. Bu bulutları artık dağıtma zamanı. Kendinizi bu kadar yormayın. Aslında problemleriniz çok çabuk çözülecek problemler ama bu olumsuz düşünceler problemleri biraz daha fazla büyütmüş. Yani bazı şeyleri alttan almanız gerekiyor bu hafta sevgili yengeçler. Başarı için, uyum için, her şeyin lehinize olması için. Ve dost seçiminizde lütfen dikkatli olun sevgili yengeçler. Dostlarınızla ilgili bir uyarı var. Seçimlerinizde bu hafta yanılabilirsiniz. Çarşaf çıkmış ama.
Size yakın birileri, sevgili Yengeç Burcu. Yakın birilerinin ile ilgili bazı haberler alacaksınız. Bu haberlerle ilgili biraz üzülebilirsiniz. Evet sevgili yengeçler. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için sevgili yengeçler. İnşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Tabii ki yorum kolektife kişisel bir bakım değil, genel bir yorumdur sevgili Yengeç Burcu. yirmi Eylül haftası tarot kartınızı merak ediyor musunuz? O zaman sadece lütf-, lütfen sadece sorunuza odaklanın. Niyetinizi tutun sevgili yengeçler. Ben de sizler için mesajını ileteyim. Sorunuzun cevabını birlikte bulalım. Enerjiniz enerjim olsun sevgili yengeçler. Bana ulaşmak isterseniz Instagram adresimden ve YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Eğer hazırsanız ben de sizin için tarot kartınızı seçtim. Sevgili dostum, senin için tarot kartını çeviriyorum. Şu an beni izleyen sevgili Yengeç Burcu, senin için. Evet, hazırsanız çeviriyorum. Evet, para prensi, tılsım prensi, sevgili yengeç burçlarının yirmi Eylül haftası tarot kartı. Evet diyor sorunuzun cevabı. Sevgili Yengeç Burcu. Moral çok önemli ama bu hafta. Lütfen moralinizi bozmayın. Niyetinize odaklanın sadece. Motivasyonunuzu yüksek tuttuğunuz zaman niyetinizin gerçekleştiğini sizler de göreceksiniz. Bu hafta sadece niyetinize odaklanın ve bir rehberden de yardım alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili, tuttuğunuz niyetinizle ilgili bir yardım alabilirsiniz. Bu yeni tanışacağınız bir insan da olabilir, eskiden tanıdığınız bir insan da olabilir ama size çok faydası dokunacaktır. Eğer öğrenciyseniz ya da öğrenci olan birisi varsa burs alabilir, eğitim bursu alabilir bu hafta sevgili yengeç burçları için. Yani bu hafta o kadar zihniniz açık ki sevgili yengeçler, yeni fikirlere, öğrenime o kadar açıksınız ki.
İş hayatınızda da, özel hayatınızda da güzel haberler var sizler için. Görevlerinizi yaparken titiz olmaya ve sorumluluklardan kaçmamaya dikkat edin. Size verilen görevi iş hayatınızda ya da eğitim hayatınızda tamamıyla eksiksiz yapmaya bu, bu hafta gayret edin sevgili yengeçler. Başarı sizin olacaktır. Çalışkanlığınızın sonuçlarını göreceksinizdir. Parayla ilgili de çok güzel haberler var. Çok güzel haberler alacaksınız, mesajlar alacaksınız bu hafta. Sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.